Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz telefonunuz main menüye takıldıysa bundan nasıl çıkarsınız ondan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle telefonumuzda bu menüye nasıl girilir onu anlatalım. Bakın burada hemen telefonumuzun şu yan tarafında power yani telefonu açma ve kapama tuşu, üstünde de ses açma ve ses kapatma tuşları var. Hemen şurada. Şimdi buraya geldiğimizde biz ilk önce bu menüye nasıl gideceğiz ondan bahsedelim. Daha sonra da nasıl çıkılacağız. Hemen buradan power tuşuna tıklıyorsunuz ve buradan ses açma tuşuna tıklıyorsunuz. Aynı anda ikisine tıklıyoruz. Şimdi telefon açılmasını bekliyoruz. Şimdi bakın bu geldiğinde hemen telefonun power tuşundan parmağımızı kaldırıyoruz ama ses açma tuşuna parmağımızı basılı tutmaya devam ediyoruz. Hemen gördüğünüz gibi menümüz açıldı arkadaşlar. Main menü. Buraya geldiğinizde telefonunuz e, takılı kalıyorsa veya kapatıp açtığınızda sürekli buraya geliyorsa ne yapacaksınız? Bakın arkadaşlar, burada bu menüye telefonun gelme sebebi genellikle telefonunuzun ses açma tuşunun e, üstüne basılı kalmasından dolayı bu menüye geliyor. E, burada tıkanıklık olduğundan dolayı olabilir veya telefonunuzda kılıf varsa bu kılıf burayı sıkıştırdığından dolayı sürekli telefon bu menüye geliyor olabilir. Ondan dolayı kılıfı çıkarın. Ee, çıkardıktan sonra ve buradaki aralığı bir kontrol edin. E, yani kirlenmiş mi? Araya bazen toz kaçtığında da sıkışıp bu şekilde bu menüye gelebiliyor. Buraya geldiğinizde buradan nasıl çıkacaksınız? Bir de ondan bahsedelim. Şimdi hemen buradan bakın en üstte e, Reboot diye yazıyor. Buradan zaten ses açma ve kapatma tuşlarıyla hareket edebiliyorsunuz. Bu Reboot'a geldiğinizde burada bakın power tuşu var. Hemen buradaki power tuşuna gelip tıklıyorsunuz. Bu şekilde bir sayfa açılıyor. Hemen bakın en üstte alttaki zaten geri dön menüsüne dön, dönün diyor. Yukarıda ise Reboot to System yazıyor. Hemen buraya gelip üzerine yine aynı şekilde power tuşuna tıklıyorsunuz. Şimdi tıkladık. Telefonumuzun e, açılmasını bekliyoruz. Tıkladıktan sonra bir süre beklemeniz gerekiyor. Evet, şu an telefonumuz açıldı. Açılırken arkadaşlar kesinlikle hiçbir tuşa tıklamayın. Parmağınızı hiçbir tuşa dokundurmadığınızdan dolayı zaten sistemi kapattığımızda açma tuşuna tıklamanıza gerek yok. Hemen bu şekilde telefonun kendi kendine açılmasını bekleyeceksiniz. Şimdi sizlerle beraber nasıl açıldığını ve menünün nasıl karşımıza çıktığına bakacağız birazdan. Telefon eski bir telefon, sürekli donma oluyor. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar telefonumuz açıldı. Siz de bu şekilde main menüden çıkabilirsiniz. Aklınıza takılan başka soru varsa yorum kısmından sorarsanız cevaplarım. Şimdilik hepinize iyi günler.